Farklı derslerin hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde eşkenar dörtgenden bahsedeceğiz. Zaten eşkenar dörtgenin çok fazla özelliği yok. Diğerlerinde çünkü genel geçerli özellikler bunda da var. Bununla ilgili ondan sonra hemen soru çözümüne başlayacağız. Eşkenar dörtgen nedir? Eşkenar dörtgen paralele benziyor. Fakat birkaç farkı var. Paralel kenarda şu karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Eşkenar dörtgende ise biraz kare gibi bütün kenarları birbirine eşittir. O yüzden buna eşkenar dörtgen denir. Ve önemli bir özellik, bunun eşkenar dörtgenin köşe, köşegenleri şu A C ve D B'lerin dik kesişmesi inanılmaz önemlidir. Çünkü şu köşegenlerin dik kesişmesi sadece üç şeyde vardır. Kare, eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgen ve bahsedeceğiz onu da ileride deltoid. Bu üçünde sadece köşegenler dik kesişir ve bununla ilgili bir sürü soru sorulur. Şuradan biraz daha renkli bir şekilde bakabiliriz aslında. Şimdi A B C D'miz bir eşkenar dörtgen ve köşegenlerimiz şu kırmızıyla görmüş olduğunuz D B ve maviyle görmüş olduğunuz A C köşegenleri bakın dik kesişmiş. Bunlar kesişirse, kesişirse tam şu köşegenler ortadan ikiye ayrılır. Bu köşegenin uzunluğu diyelim kırmızı on iki ise şu kısım altı, şu kısım altı santim olarak ayrılır. O yüzden eğer biz D B'nin uzunluğunu, D B'nin veya B D'nin uzunluğunu E olarak biliyorsak şu kısımlar E bölü iki, E bölü iki olur. Aynı şekilde A C de uzunluğu bize F olarak verilmiş olursa şu kısım F bölü iki, şu kısım F bölü iki olarak bulunmuş olur. Alanlarla ilgili bir şey söyleyelim. Bütün alanlar yine S, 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 S şeklinde ayrılır. Örneğin bu bütün alan kırk ise her bir S on, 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 on şeklinde ayrılmış olur. Alanı eşkenar dörtgende üç şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani soru size nasıl verirse ona göre bunlardan birini kullanacaksınız. Mesela diyelim ki adam size şu taban kısmındaki taban kenarını verdi. Yani D C uzunluğunu verdi ve H'ı biliyorsunuz. Şu dışarıdan çizilmiş yüksekliği biliyorsunuz. O zaman alan direkt H çarpı A'dır. H çarpı A'dan direkt bulabilirsiniz. Peki neden H çarpı A? Normalde H çarpı A bölü iki sadece şu alanı verir. Yani yükseklik çarpı taban, taban kısmı bölü iki sadece şu üçgeni verir. Ama bu üçgenden iki tane olduğu için bunu bir de neyle çarpacağız? iki ile çarpacağız. Yani A çarpı H bize direkt eşkenar dörtgenin alanını verir. Veya başka bir şekilde şuraları birazcık silelim. Çok sildik.
Burada eğer size şu açıyı verirse ve şu kenarları biliyorsanız, şu açının da kaç olduğunu biliyorsanız bir bölü iki A çarpı A çarpı sinüs alfadan siz sadece şu üçgenin alanını bulabiliyordunuz. Şu sarıyla çizdiğim üçgenin alanını bulabiliyordunuz. E bundan ne var? İki tane var. Gelip bir de bunu iki ile çarparsanız o zaman da ne oluyor? A çarpı A çarpı sinüs alfadan da, yani kenarları çarpı şu aradaki açıyla da yine alanı bulabilirsiniz. Veya en son, son olarak da son olarak da şu köşegenleri, köşegenleri tekrar şurada çizelim. Orası çok karışmasın. Şu ve şu iki köşegenini arası doksan dereceyle kesildiği için siz bu A C ve D B'yi biliyorsanız birisi E birisi F olsun. E çarpı F bölü ikiden de siz bu eşkenar dörtgenin alanını bulabilirsiniz. Bir başka söylememiz gereken özellik, eşkenar dörtgenlerde kenarlara indirilen yükseklikler eşittir. Siz eğer bu B C kenarına bir yükseklik indirirseniz H olarak, aynı şekilde A'dan D C'ye de indirdiğiniz yükseklik H'tır. Bunu da soruları çözümlerinde kullanıyoruz. Artık sorulara geçelim. Dediğim gibi konu kısmı çok fazla uzun değil. Asıl kısım sorularda öğreneceğiz. İlk sorumuza başlayalım. A B C D eşkenar dörtgen. Buna göre X nedir demiş. X açısını soruyor bize. Şimdi bize neyi vermiş? Bir ikizkenarlık vermiş. Nereden anlıyorum? Çünkü iki kenarı eşit. O zaman ikizkenar üçgenin tanımı neydi bir kere? Taban açıları aynıdır. Hemen gelip ben buralara M, M yazabilirim. İki iç, iki iç açı, şu üçgeni düşünürsek, şunun üçüncünün dışını verir. Yani iki iç bir dış. iki M'i yazdım buraya. Daha sonra ne yapabilirim? Daha sonra şunu biliyorum. Şu D B, D B bir köşegen, D B bir köşegen, düz bir çizgi. O zaman burada ne var? Açıortay var. Onu da eşkenar kısmında görmüştünüz. Burada tam çizdiğimiz köşegen tam ortadan ikiye böler buradaki açıyı. O zaman burası da M M'dir. Yani ben tam şu an, şu an neyi bulmuş oldum? Aynı zamanda Z kuralıyla da bakın burada Z kuralıyla da şuranın da M olduğunu biliyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz o Z'yi veya şuradan da yapabilirsiniz. Buradan da M olduğunu biliyorum. O zaman iki tane şey var. Şurayı da M olduğunu biliyorum. Buranın da M olduğunu biliyorum. İki tane üçgen var. Birincisi şu. üç M artı seksen birin yüz seksen olduğunu biliyorum. Buradaki birinci üçgende. Buradan ne geliyor? üç M eşittir doksan dokuz, M eşittir otuz üç. Buradan M'i bulduk. E bir de şu maviyle boyayayım oraya da. Maviyle boyadığım üçgene bakın. Maviyle boyadığım üçgene bakın. Burada da x artı iki M yüz seksen yapacak. E, M'i kaç bulmuştuk? otuz üç. O zaman x artı altmış altı oluyor burası iki, iki ile çarptığınızda. Eşittir yüz seksenden x eşittir yüz on dört derece olarak bulunmuş oluyor. İkinci sorumuza bakalım. A B C'de yine eşkenar dörtgen. Bu sefer bize çevreyi soruyor.
Şimdi burada biz neyi çizebiliriz? Burada neyi çizebiliriz? Burada bilmediğimiz kısım D E. Buraya ben gelip eğer M dersem neyi biliyorum? Eşkenar dörtgenin bütün kenarları aynı. O zaman bir kenarı M artı sekiz ise burası da M artı sekiz olacak. Burası da M artı sekiz olacak. Yani diğer, diğerlerini yazmamıza gerek yok. Asıl bizim için önemli olan bu kısmı. Ve burada ben neyi biliyorum? doksan derece olduğunu biliyorum. Artık şu sarıyla boyadığım üçgende bir Pisagor bağıntısı yapabiliriz. Yani on ikinin karesi artı m'in karesi eşittir m artı sekizin karesi şeklinde hesap yapabilirsiniz. Ama eğer test çözüyorsanız direkt buradan bariz m'lerin aslında ne geleceği genelde bellidir. Burada m yerine beş verebilirsiniz. beş, on iki, on üç çıktı. Veya ne olabilirdi bu? on iki, on altı, yirmi olabilirdi. Bunları da testlerde pratiklik olarak kendiniz yapabilirsiniz. M'i buradan veya çözüp de yapabilirsiniz. Okul sınavındaysanız M'i direkt beş olarak buldum. Bu zaman o zaman e, burası ne oldu? on üç. Burası beş. Yani bütün kenarlarımız o zaman on üç. E, çevreyi soruyor bize. Bir kenarımız on üç ise eşkenar dörtgenin çevresi. Bunu dört ile çarptığımızdır. O da elli iki olarak bulunmuş olunur. A B C D dörtgeninin köşegen uzunluklarının toplamını sormuş bize. Ve neyi vermiş? Sadece şu sekiz ve ikiyi vermiş. Burada hayati önem taşıyan şey neydi? Eğer bu bir eşkenar dörtgense ve şunlar sizin köşegenlerinizse bunlar dik kesişir arkadaşlar. O zaman şurada da bir diklik vardır. Ve eğer siz iki tane diklik görüyorsanız bu neye işarettir? Öklit. Burada öklit vardır. Öklit neydi? Şu kısma, şu kısmı bilmiyorsanız siz mesela bu kısma x diyelim. X kare eşittir şu çarpı şu. Yani sekiz çarpı iki. Buradan x eşittir ne geliyor? X kare on altıdan x eşittir dört geliyor. Siz şu an neyi buldunuz? Şu uzunluğun dört olduğunu buldunuz. Burada artık Pisagor bağıntısıyla şu E C uzunluğunu bulabilirsiniz. İşte D E uzunluğunu bulabilirsiniz. K, iki K, K kök beş üçgeni vardı. O zaman burası iki kök beştir. Veya direkt şeyle de yapabilirsiniz. Şuraya yine M deyip M kare eşittir ikinin karesi artı dördün karesinden uzun uzun yapabilirsiniz. Ancak şu üçgeni biliyorsanız özel üçgenlerden K, iki K, K kök beş üçgeni biliyorsanız buradan daha rahat bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Aynı şekilde dört, sekiz, dört kök beş olur. Çünkü K, iki K, K kök beş. E bunlar nasıl ayırıyordu? Tam ortadan ayırıyordu. Yani bunlar eşit olduğuna göre bu da dört kök beş. E burası da eşit. O zaman burası da iki kök beş. Yani ne buldum? Bir tane köşegenimizin uzunluğu sekiz kök beş. Bir tanesi ise dört kök beş. İkisini toplarsanız ne yapıyor köşegen uzunluklarının toplamı? on iki kök beş yapıyor.
Dördüncü sorumuz yine A B C D eşkenar dörtgen, A E ve B E açıortay. Burada açıortaylarımızı vermiş ve E F D C dikmiş. M artı neyi? Şu ikisinin toplamını soruyor bize. Eğer bunlar açıortaysa eşkenar dörtgende ben biliyorum ki bunlar aslında köşegenlerdir. Çünkü köşegenler eşkenar dörtgende açıortaylardır ve şu kısımlarda aynı şekilde böyle olacak. Ve köşegenler nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu. Hatta onu kırmızıyla yapalım istiyorsanız. Dik kesişiyordu. Aşağı kısmı da o zaman dik olur. Ve burası eğer yirmi ise burası da yirmidir. Çünkü eşit kesişiyorlardı. Eşit bölüyordu buraları. Burası da on beştir. Artık şu sarıyla bu üçgeni boyayabilirim. Burada yine bir ney var? Yine bir Pisagor bağıntısı var. on beşin karesi artı yirminin karesi ne olacak? Şuraya x derseniz x'in karesi olacak. Ancak bunu iki saat uzun uzun yapmamıza gerek yok. on beş ne, kaçın kaç katı? üçün beş katı. Bu dördün beş katı. O zaman burası beşin beş katı yani yirmi beş olacak. Burası yirmi beş. Burası yirmi beş. Ve Öklit bağıntısında neyi biliyorum ben? M çarpı M çarpı yirmi beş M çarpı yirmi beş eşit olması lazım on beş çarpı yirmiye. O alanla geliyordu. Öklit bağıntısının alandan hesabından geliyordu. Burada sadeleştirme yaparsanız beşe böldünüz beş, beşe böldünüz dört, beşe böldünüz üç. M'i buradan siz on iki olarak buldunuz. Artık şu M'i ben ne olarak buldum? on iki olarak buldum. M'imiz on iki. E burada ne var? Bakın burada da bir tane. Orayı da yine boyayayım daha rahat görün. Orayı da yine sarıyla boyayalım. Burada da bir Pisagor var. N on iki on beş üçgeni. Ne on iki on beş üçgeni var? dokuz on iki on beş üçgeni var. O zaman N değerimiz de nedir? dokuzdur. dokuz ile on ikiyi toplarsanız cevabı yirmi bir olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki soru A B C D eşkenar dörtgen yine bize çevreyi soruyor. Burada bir değer vermemiz lazım. Şu kısmı bilmiyorum. Eğer size kenarlarla ilgili bir şeyler verirse eşkenar dörtgenlerde hemen bilinmeyen bir kenara, işte bir, bir kısmını biliyorsanız kenarın ve bir kısmını bilmiyorsanız hemen bir m x deyin. O zaman bir kenarı ne oldu artık? altı artı m oldu. Gelin buraya altı artı m yazın. Buralara da yazabilirsiniz ama o işinize yaramayacak. Artık şurada bir ney var? Burada bir kelebek var. O zaman sekiz bölü altı artı m eşit olacak altı bölü m'e. Benzerlik yapıyoruz. Burada sadeleştirme yapabilirsiniz. Her ikisini ikiye böldünüz dört. Artık içler dışlar çarpımı yapın. üç çarpı altı artı m olacak. O da dört m olacak. Buradan on sekiz artı üç m eşittir dört m'den üç m'i diğer tarafa atarsanız m eşittir on sekiz gelir. M'i on sekiz buldunuz. Buraya yazdık. Yani bir kenarı ne oldu eşkenar? Dörtgeni yirmi dört oldu. E bize eşkenar dörtgenin çevresini soruyor. Her bir kenarı yirmi dört olduğuna göre bunu dört ile çarparsanız doksan altı olarak cevabı bulmuş olursunuz.
Şimdi altıncı sorumuza bakalım. A B C D eşkenar dörtgenmiş. Yine çevre A B C D'yi bize soruyor. Bize bir köşegenin uzunluğunu vermiş görmüş olduğunuz gibi B D'nin. O zaman ve kenarlarda bir şeyler vermiş, değerler vermiş. Hemen size tavsiyem diğer köşegeni de siz çizin. Hatta onu da farklı bir renkle çizelim. Daha dikkat çeksin. Bu çizilen köşegen diğer D B köşegeni ne yapacak? Ortadan ikiye ayıracak. Yani şurası ve şurası eşit olmak zorunda ve bu kısmı en önemli noktası ise şu, dik olacak. Köşegenler eşkenar dörtgenle dik kesişirler. Peki D B'nin uzunluğu kaç? yirmi bir artı dokuzdan otuz. E ikiye ayıracak dedik. O zaman kaç kaç olması lazım? on beş on beş. Yani şu kısım on beş olacak, bu kısım da on beş olacak. Gelip o zaman buraya on beşi yazalım. E yirmi bir de şuranın tamamı. Şuraya K'yı biraz uzak yazmışız. Şuraya yazarsak K B yirmi birdi. O zaman şu yirmi biri artık karalayalım. Ve şuraya kaç kalıyor? altı kalıyor. Bakın burası da on beş oldu bile. Ve şurada burayı da yine sarıyla boyayalım. Net bir şekilde görün. Burada bir yeni bir üçgen oluştu. Burası dik gördün, görmüş olduğunuz gibi. Buraya da M dersek altının karesi M'in karesi eşittir onun karesi. Yani ney altı on üçgeni var, vardı veya altı ney on üçgeni vardı? altı, sekiz, on. O zaman ben M yerine direkt ne yazabiliyorum? sekiz yazabiliyorum. Veya Pisagor bağıntısından siz de yapabilirsiniz. Burası sekiz ise burasında ne olması gerekiyor? sekiz olması gerekiyor. O zaman şurada ne oluşmuş oldu? sekiz. Orayı da maviyle boyayalım hatta. sekiz, on beş ne üçgeni vardı? Bakın burada da bir Pisagor bağıntısı var. sekiz, on beş ne üçgeni vardı? sekiz, on beş, on yedi. O zaman burada da x on yedidir. on yedi kere dört direkt bize çevreyi verir. O da altmış sekiz. Bir sonraki sorumuzda A B C D'miz eşkenar dörtgen, alan A B C D'yi bize sormakta. Şimdi ben biliyorum ki bunu birçok yoldan yapabilirsiniz ama ben en kısa şu yolu görüyorum. Eşkenar dörtgen olduğu için bu iki kenar birbirine eşit ve yüz yirmi olan bir ikizkenar üçgen, şu yüz yirmi ve buraları ikizkenar olan bir üçgende şurası eğer A kök üç ise buralarının A, A olduğunu ben biliyorum. O zaman buraları ne olacak? sekiz, sekiz olacak. Tak diye ben bunu bulabilirim. Bunu da üçgen geometri kısmından yapmış oldum. E artık bir kenarını biliyorum ve burada da yüz yirmi olarak açıyı biliyorum. Nasıl hesaplayabiliyordum? İlk önce şu üçgenin hesabını yapalım. Alan, alanını bulmaya çalışalım. bir bölü iki çarpı sekiz, sekiz çarpı sinüs yüz yirmi ki o da sin altmışa eşittir. Burada yarıya böldük, ne oldu? dört kere sekiz çarpı sin altmış kök üç bölü iki. Burada da iki bunu sadeleştirdi. on altı kök üç şu taradığım üçgenin alanı. on altı kök üç buranın alanı. E aynısından bir tane de burada var. O zaman cevabımız otuz iki kök üç oldu. Şimdi nasıl bana bu hocam bu sekizleri tak tak diye yazdınız diyorsanız üçgen geometri kısmına bakın veya uzun uzun tekrar buradan h falan indirerek de yapabilirsiniz.
A B C D'miz yine eşkenar dörtgen. Alan A B C D'yi bize soruyor. Burada da yine bir tane köşegenimizi vermiş. O zaman biz de durmayalım. Şurada doksan da olduğu için, doksan da olduğu için bu beni kuşkulandırıyor hemen. Yani ne yapmam gerektiğini biraz anımsatıyor. Şuraya da bir diğer köşegeni çizip doksanı koyduk. O zaman ne oluşmuş oldu burada? Toplam D B'miz dört artı sekizden on iki idi. E bu çizdiğim köşegen şurayı yine iki eş parçaya ayıracak. on ikinin yarısı nedir? altı. O zaman artık burası sekiz değil de altı ve iki diye ayırabiliriz. Çünkü burası da altı oldu. Burası da altı oldu. Ve şurada, şurada burayı da bir sarıyla boyayalım. Sarıyla boyayalım. Burada bir artık benzerlik var arkadaşlar. dördün altıya oranı, yani dört bölü altı eşittir. Şuraya da x dersek ikinin x oranı iki bölü x. Burada da yarısı, dördün yarısı iki, altının yarısı nedir? üç. Yani ben, ben burada x'ini buluyorum, üç buluyorum. Bize alan A B C D'yi soruyor. Çok kolay. üç kere şu, şurayı bulalım hemen direkt. doksan olduğuna göre. üç kere altı bölü iki. üç kere altı bölü iki. Bu neyi veriyor? Bir tane s'i veriyor. Bir alanı veriyor bu bize. Bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. O yüzden bunu bir de dört ile çarpacağız. Bunu da iki yaparsak üç kere altı on sekiz. on sekizi de iki ile çarparsanız otuz altı olarak cevabı bulmuş oluruz. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yine eşkenar dörtgenimiz var ve alanı soruyor. Şimdi bir kenarımız on ise buraya da sekiz verdiğine göre buranın da iki olması kaçınılmaz olacak. Ve burada bir diklik vermiş. O zaman ben hemen onun karşısına gelip ne yapabilirim? Şöyle bir çizgi çizebilirim ama onu da yine renkli çizelim. Daha dikkat çeksin. Evet. Şimdi burada o zaman ben onu, buraların da on olduğunu biliyorum. Çünkü eşkenar dörtgende her kenar aynı. E bu çizdiğim de buna paralelse, ki ben ona paralel çizdim. Bu kısım da ondur. Şu an şuraya da x derse x sekiz ama sekiz tamamı. Onu da aslında ayırırsak şu sekiz ise şuranın tam karşısı, oranın tam karşısı şuraya kadar olan kısmında ne olması gerekiyor? sekiz. Şuraya altı, şurayı karalarım, şurayı da iki şeklinde ayırırım. Artık çok güzel bir şey oluştu şurada. Burada da bir sarı olarak boyadığım yerde de bir Pisagor bağıntısı oluştu. Çünkü doksan var. X'in karesi artı altının karesi on. Yani ney altı on üçgeni vardı? sekiz. altı, sekiz, on. O zaman x'i de ben sekiz olarak bulmuş oldum. Ama bana neyi soruyor? Alan A B C'de, yani bütün alanı soruyor. altı kere sekiz ya sekiz kere altı bölü ikiden yirmi dört olarak şu alanı bulmuş oldum ben. yirmi dört olarak o alanı buldum. E altı kaç görüyormuş? altılık bir kenar yirmi dört görüyormuş. Şunu şöyle çekelim. altı yirmi dört görürse iki kaç görür? Bu dört katıydı. Bunun da dört katı sekiz görecek. Aynı şekilde bir tane de buradan çekelim.
iki sekiz görüyordu. Burada da şu iki ne görecek? sekizlik bir alan görecek. Ve bu alan nedir? Tüm alanın yarısıdır. sekiz, sekiz daha on altı. on altı yirmi dörtte ne yaptı? kırk. kırk eğer tüm alanın yarısıysa iki katı da tüm alanı verir. O da seksendir. Başka türlü de yapabilirsiniz ama benim kolayıma bu geldiği için buradan yaptım. Şimdi bu soruda bize yine açıortaydan dolayı verdiği için biz şurayı devam ettirebiliriz. Ettirdik ve bu kısımda aynı şekilde açıortay oldu. doksandan dolayı ben hemen kuşkulanıyorum ve diyorum ki şuraya bir tane daha ben diğer köşegeni de çizeyim. Çünkü diğer köşegeni çizdiğim zaman iki köşegen birbirini doksan yapacak. E o zaman burada da bir bakın benzerlik oluştu. Şu sarıyla yine boyayayım burayı. Şu sarıyla boyadığım kısımda bir benzerlik oluştu. bire iki oranı, hatta orta, orta nokta burası. bire iki ise üçe ne olacak bu kısım x dersek altı olacak direkt. bir bölü iki eşittir üç bölü x'ten oranın altı olduğunu bulduk. E burası altı ise burası da nedir? Köşegenler kesiştiği için tam ortadandı. altı idi. Bize neyi soruyor? B C'yi soruyor. Bir şey daha lazım. Ne lazım? Buranın on iki olduğunu biliyordum ben. Değil mi? Bu kısmın on iki olduğunu biliyordum. O zaman orası nasıl ayrılır acaba? Buraya x, buraya x dersek buraya da, buraya da tamamı on iki idi. Yani şu kısım şöylece on iki idi. Buraya da ne demem gerekiyor? on iki eksi x demem gerekiyor. Çünkü şurası on iki idi. Buralara neden x, x dedim? Çünkü benzerlik, çift çizgi. X görüyorsa buradaki çift çizgi de x görecek. E, on iki eksi x ile iki x birbirine ne olacak? Eşit olacak. O zaman üç x eşittir on ikiden x eşittir dört. E ben o zaman neyi buldum? Şuradaki x'lerin aslında dört olduğunu buldum. dört olduğunu buldum. altı, doksan var, sekiz. altı, sekiz. Ne üçgeni vardı? Şu B C'yi verecek. altı, sekiz, on üçgeni vardı. O zaman B C'yi de on olarak bulmuş oluyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözüm soru çözün. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza arkadaşlarınızdan bahsetmeyi, hala abone olmadıysanız sağ en alt köşedeki güleceğe tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Facebook, Instagram'da kanalı takip edin. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.